En güçlü ordular belli oldu. Türkiye'de listeye girdi. 2006 yılından bu yana dünyanın en güçlü ordularını analitik verilere göre inceleyen Global Firepower 2021 listesini açıkladı. Listede dünyanın en güçlü ordularına yer verildi. Dünyanın en güçlü orduları arasında Türkiye'de yer alıyor. 10. Pakistan. 2 milyon 170 bin askeri personeli olan Pakistan 2680 tanka sahip, 10 bine yakın zırhlı araca ev sahipliği yapan Pakistan ordusunda 1500'e yakın da uçak bulunuyor. 9. Brezilya. 2 milyonun üzerinde askeri personele sahip olan Brezilya ordusunun envanterinde 439 tank bulunuyor, 676 uçağa ev sahipliği yapan Brezilya ordusunun deniz gücü ise 112 parçalı donanmadan oluşuyor. 8. İngiltere. 275 bin askeri personele ev sahipliği yapan İngiltere ordusunun envanterinde 738 uçak, 109 tank, 5500 zırhlı araç ve 88 deniz aracı bulunuyor. 7. Fransa. 450 bin askerden oluşan Fransa ordusu, 1000'in üzerinde uçağa ev sahipliği yapıyor. Fransa ordusunda 406 tank, 6420 zırhlı araç bulunuyor. Fransız donanması 180 parçadan oluşuyor. 6. Güney Kore. Komşu Kuzey Kore ile yıllardır fiilen savaş halinde olan Güney Kore'nin 7 milyona yakın askeri personeli bulunuyor. Güney Kore ordusu, 1581 uçağa, 2600 tanka, 14.011 zırhlı araca ve 234 gemiye ev sahipliği yapıyor. 5. Japonya. 319 bin askeri personele sahip olan Japonya ordusunun envanterinde 1480 uçak, 1004 tank, 5500 zırhlı araç ve 155 deniz aracı bulunuyor. 4. Hindistan. 5 milyonun üzerinde askeri personele sahip olan Hindistan ordusu, 2119 uçağa, 4730 tanka, 10.000 zırhlı araca sahip, donanması ise 285 parçadan oluşuyor. 3. Çin. Çin ordusunda 3 milyon 335 bin askeri personel bulunuyor. Ordunun uçak sayısı ise 3260 adet. Ordunun envanterinde 3205 tank, 35.000 zırhlı araç bulunuyor. Donanma tarafı ise 777 deniz aracına ev sahipliği yapıyor. 2. Rusya. 4 milyon 350 binin üzerinde askeri personele sahip olan Rus ordusunun envanterinde 4144 uçak, 13.000 tank, 27.100 zırhlı araç bulunuyor. Ülkenin donanması ise 602 parçadan oluşuyor. 1. Amerika Birleşik Devletleri. 2 milyon 245 bin askeri personeli bulunan ABD ordusunun 13 binin üzerinde uçağı bulunuyor. ABD ordusunun tank sayısı 6100, zırhlı araç sayısı ise 40.000 adet. ABD donanması 490 parçadan oluşuyor, bunların 11'ini uçak gemileri oluşturuyor.
Peki Türkiye kaçıncı sırada? Listeye 11. sıradan giren Türkiye'nin askeri personel sayısı 895 bin. Hava kuvvetlerinde 1056 araca ev sahipliği yapan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde 3045 tank ve 11.630 zırhlı araç bulunuyor. Türk donanması ise 149 parçadan oluşuyor. Kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz.